Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Yine bomba bir videoyla karşınızdayım. Sahipsizler dizisi yayınlandığı günden beri biliyorsunuz bizleri ekranlara kilitledi. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde Sahipsizler dizisinde bizleri neler bekliyor olacak. Özellikle de Faruk ve Azize arasında neler yaşanacak. Biliyorsunuz son haftaki bölümün son sahnesinde Faruk Azize'yi kaçırmıştı ama daha sonra duvara vurdular çünkü sarhoştu. Ama dediğim gibi önümüzdeki bölümlerde ben bu yaşanan olayın Azize ve Faruk'un arasını açacağını düşünüyorum. Azize ve Faruk arasında da önümüzdeki bölümlerde bir gerginlik yaşanabilir ve Faruk adeta platonik bir aşka dönüşecek gibi görünüyor. Önümüzdeki bölümlerde Faruk'un gidişinin hiç iyi olmadığını düşünüyorum açıkçası. Sizler de fikirlerinizi yorumlara belirtirseniz sevinirim. Detaylar geldikçe de sahipsizlerle ilgili buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.